Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size benim için önemli bir konudan bahsedeceğim. Formula bir Akademi'den bahsedeceğim. Bir önceki videomda Efsane'nin e, okuma bloğunda ya da yorumunda diyeyim, e, Formula bir sevgimden size biraz bahsetmiştim. Ama şu an e, Formula birden biraz daha bağımsız bir şeyden bahsedeceğim. Benim için e, Formula bir Akademi çok önemli. Çünkü Formula bir Akademi motorsporları alanında cinsiyet eşitliğini getirmek için atılmış bir adım aslında. Bu adım iki bin on dokuzda Formula bir Women adı altında yapıldı. Ancak e, iki bin yirmide yarışlar yapılamadı. Sonrasında bu proje bir şekilde battı. E, bu proje battıktan sonra aslında cinsiyet eşitliğinin getirilip getirilemeyeceği konusunda bir sürü soru işareti oldu bu yarışa. Ve e, eğer cinsiyet eşitliğinin önemini merak ediyorsanız bu alanda Lewis Hamilton'ın bu konudaki açıklamalarına bakabilirsiniz. Kendisi e, bu alanda sekiz kere dünya şampiyonu olmuş bir Formula bir pilotu. Hala devam ediyor. E, hatta seneye Scuderia Ferrari'ye geçiş yapıyor diye biliyorum. Şu an Mercedes için yarışıyor. Neyse, birazcık bahsedeyim. Ee, çok hızlı bir şekilde size hafif kurallarından bahsedeceğim. Tekniğe çok fazla girmeden ve de takımlarla pilotları tanıtacağım. Şimdi e, bu yarışlar bu sene birazcık daha Formula bir ile paralelleştirildi. üç kıtada yedi yarış yapılması planlanıyor. Şimdiye kadar iki yarışı yapıldı. Suudi Arabistan ve Miami'de iki yarış yapıldı. iki yarış yapıldı dediğim aslında dört yarış yapıldı. Çünkü her ülkede iki yarış yapılıyor. Her pistte iki yarış yapılıyor. Ee, bu iki yarış otuzar dakika sürüyor. Yarış birde, yarış ikide otuz dakika sürüyor. Ve bunlardan önce yine otuz dakikalık bir qualifying turu yapılıyor. Qualifying turu nedir? Ee, bu tur yarış bir ve yarış ikideki sıralamalarını belirlemek için yapılan bir tur. Zaten Formula birde de yapılıyor bu aslında. Ee, bundan önce de kırkar dakikalık bir e, free practice şansları oluyor her bir yarışçının. Bu Formula bir Akademi'de beş tane takım var. Normal Formula birde on tane takım var ve bu on takım için ikişer kişi yarışıyor. Yani yirmi e, tane yarışçı var aslında. Burada beş tane takım var ve bu takımda her üçer tane yarışmacı var. on beş tane yarışçı var totalde. Şimdi e, bu takımların neler olduğuna birazdan gireceğiz. Ama öncesinde küçük bir bilgi. Formula birdeki gibi on tane takım e, arabalar, motorlar işte şeylerden Scuderia Ferrari'dir, Mercedes'tir, o tarz markalar tarafından destekleniyor. Yani onar tane yarışmacı işte Aston Martin adına, Mercedes adına, Scuderia Ferrari adına, Alpine adına, McLaren adına falan yarışıyor. beş tane yarışmacı da dışarıda kalıyor bu hesaba göre. O beş yarışmacı da Formula bir Akademi'nin sponsorları tarafından destekleniyor ve arabalarında da üstlerinde de o sponsorların e, marka adını taşıyorlar diyeyim.
Bu e, Formula bir Akademi'nin direktörü Susie Wolff. Kendisi araştırabilirsiniz. Şuraya da fotoğrafını, ismini yazayım. Kendisi e, motorsporları alanında çok önemli bir kadın, eski bir yarışçı e, ve bu e, projeye muhtemelen çok fazla katkısı olan bir kadın. Arabalar F dört ayarında ve bu aslında çokça eleştirilen bir şey. Hani madem işte Formula bire hazırlıyorlar, bir tık daha hızlı arabalar verilmeli bu kızlara. Sonuçta işte bunlar da belli bir şeyin içinden seçilip geliyorlar. Ve Formula dört ayarında arabalar aslında oldukça yavaş. Formula birde izlediğiniz arabalara göre çok çok yavaş. Ee, bu eleştiri haklı olabilir ama birazcık fazla tekniğe giriyor. Ben artık takımları tanıtmaya başlayayım. Takımlardan ilki M P Motorsport. M P Motorsport'un altında üç yarışmacı, üç yarışçı yarışıyor. Emile de Haas ilki. Kendisi Red Bull Ford için yarışıyor ve yedi numarada yarışıyor. Kendisi iki bin üç doğumlu ve Hollandalı. Şu an güncel sıralaması on beş ve güncel puanı sıfır ama e, ilerleyen yarışma, yarışlarda kendisinden daha iyi performans bekliyoruz. İkinci yarışçımız Hamda Al-Qubaisi. Kendisi Red Bull Racing için yarışıyor. Benim de favori yarışçılarımdan biri. Zaten Red Bull Racing'i severim. sekiz numaralı arabada yarışıyor. Ee, ve kendisi iki bin iki doğumlu, aynı zamanda benimle yaşıt ve Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı. Kendisi e, Khaled Al-Qubaisi'nin kızı. O da bir eski racing driver aslında, yarışçı yani, eski bir yarışçı. Şu anda e, Hamda yedinci sırada ve otuz puana sahip. Hamda'nın ablası bir de Amna var. Amna Al-Qubaisi. Kendisi de R B için yarışıyor. seksen sekiz numaralı araçta yarışıyor. iki bin doğumlu, Arap Emirlikleri vatandaşı. Ee, şu anki sıralaması dokuz. Şu anki puanı on iki. Bu şekilde ilk üç yarış, yarışçıyı bitirmiş olduk. Rodin Motorsport takımına geçiyoruz. Ee, bu takımda Lola Lovinfosse var ilk yarışçı olarak. Kendisi Charlotte Tilbury, yani aslında e, sponsorlardan birini temsil ediyor. üç numaralı araçta yarışıyor. iki bin beşli ve Fransız. E, şu anki güncel sıralaması on üç, şu anki güncel puanı beş. Bir diğer e, yarışçımız Abbi, Abbi Pulling. Abbi Pulling Alpine için yarışıyor. Alpine'i e, belki Formula birden biliyorsunuzdur. dokuz numarada yarışıyor. Tuhaf bir şekilde Alpine e, şeye göre, Formula birdeki performansına göre Formula bir Akademi'de çok daha başarılı. Yani F dört ayarında yaptıkları araba diğer arabalara göre çok daha başarılı. Çünkü e, birazcık Formula bire hakimseniz arabalar da pilotlar kadar önemli en az. Hatta belki daha çok önemli. Çok çok kuvvetli, çok çok başarılı pilotlar Kötü arabalar, yani kısmen e, nazaran kötü arabalarda yarışırlarsa çok da bir şansları kalmıyor. E, o yüzden Alpine'in buradaki performansı birçok Formula bir fanını çok şaşırtıyor. E, Abby iki bin üçlü İngiliz. Kendisi şu an birinci sırada ve doksan dokuz puanı var. Jessica Edgar üçüncü ve son yarışmacı bu takımdaki, yarışçı bu takımdaki. Jessica Edgar American Express için yarışıyor. Yine sponsorlardan biri. on yedi numaralı araçta yarışıyor. Kendisi iki bin beşli ve İngiliz. Güncel sıralaması sekiz, güncel puanı ise on sekiz. Üçüncü takımımız Campos Racing. Campos Racing'in ilk yarışçısı Chloe Chambers. Haas'ı temsilen yarışıyor. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Haas değildir eminim ama neyse, e, yani hiçbir fikrim yok diye biliyorum ama yapamıyorum. on dört numaralı araçta yarışıyor. iki bin dört doğumlu Amerikan. E, kendisi şu an dördüncü sırada kırk puana sahip. İkinci yarışçı Carrie Schreiner. Carrie Schreiner Kick Sauber için yarışıyor. on beş numaralı araçta yarışıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu ve Alman. Galiba kendisi şu anki en büyük, e, Formula bir Akademi'de yarışan en büyük yarışçı. onuncu sırada ve dokuz puanı var. Nerea Marti, e, Tommy Hilfiger için yarışıyor. otuz numaralı araçta yarışıyor. Yine bir sponsor yarışmacısı kendisi. Sponsorun desteklediği bir yarışçı. E, iki bin iki doğumlu ve İspanyol. altıncı sırada yer alıyor şu an ve otuz üç puanı var. Benim favori takımıma geldik. Dördüncü takım Art Grand Prix. E, Art Grand Prix'nin ilk yarışçısı Bianca Bustamante. Kendisi McLaren için yarışıyor. E, galiba McLaren Akademisi'ne giren ilk kadın ama çok emin olduğum bir bilgi değil. E, kendisi on altı numaralı araçta yarışıyor. iki bin beş doğumlu ve Filipinli. E, kendisi güncel olarak beşinci sırada otuz dokuz puanı var. Bianca aynı zamanda çok güzel TikTok'lar yapıyor. E, açıp bakabilirsiniz. Yani şey hayran değilseniz bile sadece TikTok'larını izleyebilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. İkinci yarışçımız şu an Formula bir Akademi'deki en küçük yarışçı. E, Aurelia Nobels, e, Puma için yarışıyor. Yine bir sponsor takımı. yirmi iki numaralı araçta yarışıyor. iki bin yedi doğumlu. Yani şu an reşit bile değil kendisi ve Brezilyalı. E, Aurelia aslında bir tık önemli bir karakter. Birçok kişinin favorisi olan bir e, yarışçı. Çünkü yaşı diğerlerine göre çok küçük ve e, birçok kişi bunun onun gelecekte çok büyük performanslar gösterebileceğine dair umudu olduğu, olduğuna çıkıyor. E, Çünkü Formula bir Akademi'ye gelen en büyük eleştirilerden biri bu yarışçıların yaşlarının aslında büyük olması. Yani millet diyor ki bu yarışçılar şu an Formula birde yarışan yarışçılarla neredeyse aynı yaşlardalar ve şu an Formula dört ayarında yarışıyorlar. Yani diyorlar ki hani bunları alsanız da bunlar gelişmeyecek. Yani eleştirenlerin söylediği şey bu. Çünkü yaş olarak çok ileride başlamışlar işte buna vesaire diyorlar. Ama e, Aurelia bu açıdan çoğunun eleştiremeyeceği bir e, yerde, dokunamayacağı bir yerde. Çünkü iki bin yedili aslında daha reşit bile değil ama e, buraya gelebilecek kadar başarılı. Bu kızların hepsi bu arada kendi ülkelerinde karting yarışlarında derece yapmış, işte çok çok başarılı kızlar. Zaten akademilere işte mesela McLaren'dir, e, şeydir, Scuderia Ferrari'dir vesaire, onların akademilerine girebilmeleri için Bianca gibi vesaire çok büyük başarılar elde etmiş olmaları lazım. Çünkü o akademiye girebilen ilk kadınlar oluyor bunlar birçoğunluğu aslında. Sırada Lia Block var. Lia Block Williams için yarışıyor. Williams Racing için yarışıyor. elli yedi numaralı arabada yarışıyor. iki bin altılı ve Amerikalı. Kendisi Ken Block'un kızı. Ken Block da bilinen bir rally şoförü aslında. Kendisi on dördüncü sırada ve bir puanı var şu an. Ve kendisi bu takımın son yarışçısıydı. Sıradaki takım Prema Racing. Prema Racing'de ilk yarışçımız Tina Hausmann. Aston Martin için yarışıyor. on dokuz numaralı arabada yarışıyor. iki bin altı İsviçre doğumlu. İsviçre yani. Ee, şu an güncel sıralaması on bir, güncel puanı sekiz. Ondan sonra karşımıza Doriane Pin çıkıyor. Doriane Pin Mercedes için e, yarışıyor. yirmi sekiz numaralı arabada yarışıyor. Kendisi iki bin dört doğumlu Fransız. Güncel sıralaması iki, e, güncel puanı altmış beş. E, ondan sonra son artık sonuncuya geçiyoruz. E, son yarışçımız Maya Weug. Scuderia Ferrari için yarışıyor. E, Scuderia Ferrari H P için yarışıyor. altmış dört numarada yarışıyor. E, iki bin dört doğumlu Hollandalı. E, şu an güncel sıralaması üç, güncel puanı elli bir. Aynı zamanda Maya galiba Scuderia Ferrari'nin akademisine girmeyi başaran ilk kadındı diye hatırlıyorum. Ama çok da emin değilim az önce bahsettiğim konu. Ee, benim anlatacağım yarışçılar ve takımlar bu kadardı. <clears throat> Bilmeniz gereken temel bilgiler de aslında bu kadar. Yani yarışların nasıl yapıldığı, işte hangi formatta yapıldığı vesaire. Genel olarak bu kadardı. Çünkü işin içine iyice girince birazcık karışıyor ve ben bir tık daha hani motor sporlarına çok da hakim olmayan insanlar için, yani insanların karşısına çıkacağını, çıkacağını düşünüyorum bu videonun. Ona bakarak çekiyorum. Ee, ama size bunu tanıtmak istedim. Çünkü bence e, kadınlara bu alanda destek vermek çok önemli. Formula bir Akademi'nin de e, Formula bir, Formula bir Woman mıydı, Formula Woman mıydı hatırlamıyorum ama Formula bir Woman gibi kapanmasını istemiyorum.
O yüzden e, umarım kızlarımıza destek verirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Yarışları son derece keyifli oluyor ve YouTube'dan e, Formula bir Akademi ya da Formula bir kanalından, çok emin değilim, İzleyebiliyorsunuz. Kayıtları YouTube'da oluyor yani. Hatta şu an yarışlarının kayıtlarının olması lazım. E, ve son derece keyifliler. E, o şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.